Arkadaşlar merhaba. Telegram'dan numaramızı gizlemeyi göstereceğim şu anda sizlere. Gruplar da dahil. Baştan Telegram'a giriyoruz. Burada uygulamalarım, yani üç çizgi, üç nokta olan yere tıklıyoruz. Burada arkadaşlar karşımıza menü çıkıyor. Menüden ayarlar kısmına tıklıyoruz. Gizlilik ve güvenlik diyor. Kilit olan yer. İkinci seçenek. Burayı tıklayınca karşımıza şöyle bir sayfa çıkıyor. Buradan telefon numaramızı gizleyeceğiz. Telefon numarası diyoruz. Kişiler. Tıklayınca burada arkadaşlar ben şu anda kişilerim yaptım. Tabi bu herkes yapıldığında herkes numaramızı görebiliyor. Burada kişilerimi tıklayınca telefon rehberinizdeki olan kişiler sizin numaranızı görebiliyor. Hiç kimse dersek hiç kimse numaranızı göremiyor. Tabi ben burada telefon rehberimdeki olan kişiler benim Telegram'dan numaramı görebilirler diyerekten kişilerime tıklıyoruz. Burada arkadaşlar dikkat etmeniz gereken bir konu. Ben şu anda gösteremiyorum size. Herkes dediğim zaman herkese açık olan tiki tıklıyoruz. Şurada tik işareti var. Tik işaretini tıkladığımız zaman bu şekilde kaydediyor. Tabii ben herkes görmesini istemiyorum. Tekrardan göstermek için sizlere telefon numarası diyorum. Kişilerim, yani telefon rehberimdeki kişiler görebilecek numaramı Telegram'dan. Buradan tekrardan tik işaretini tıklıyorum. Ve şu anda benim telefon rehberimdekiler benim sadece numaramı görebilir. Gruptaki arkadaşlarım benim telefon numaramı, telefon numaramı göremez. Yani tanımadığım kişiler de var bunlarda. Tıklıyoruz arkadaşlar tikimizi. Şu anda bu şekilde kaydettik telefonumuza. Tekrardan Telegram'ı kapatıp normal olarak gruba devam edebiliriz. Herkese kolay gelsin. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum.